Esaret dört yüz otuz beşinci Bölüm Fragman Analiz. Hira Orhun yaşadığı için mutlu olacak ve ona sarılacaktır. Orhun Hira'ya burada kalmana gerek yok dese de Hira gitmeyeceğim diyerek ısrar edecektir. Ve sen iyi olana kadar buradayım diyecektir. Kızı ise Hira'ya iyi misin diye soracak, iğne yaptılar mı diye merak edecektir. Orhun ise iyiyim merak etme diyecektir. Orhun Hira'ya Sahra sana iyi olduğu kadar bana da iyi geliyor diyecektir. Hira ise Sahra sana çok bağlandı diyecektir. Arkadaşı Elif'e bir saate kadar gelmezsem kağıtta yazan adrese gideceksin diyecektir. Peki ya sen diye onu merak edecektir. Doktor Hira'yı koridorda baygın halde bulmuşlar deyince o benim eşim değil diyerek bunu kabul etmeyecektir. Sadece benim için endişelenen eski bir yakınım deyince Hira duydukları karşısında çok üzülecektir. Hira da haklıymış, kalbe söz geçmiyormuş diye ona olan aşkından vazgeçemediğini söyleyecektir. Orhun da Hira'yı halen daha sevmekte ama inadı her şeye engel olmaktadır. Bu yüzden ondan uzak durmaktadır. Orhun Hira'dan uzak dursa da onu takip ettirecek ve her an yanında olacaktır. Hira da bir an olsun Orhun'un yanından ayrılmayacak, ona olan sevgisini tekrar geri kazanmasını bekleyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.